Fikret Bey geldi az önce hapishaneden, Zekkar'la konuşmuş.
Sen niye heyecanlısın bu kadar?
İşte demiş ki Fikret Bey, e, sırmaya dokunmayacaksın Zekkar demiş. Zekkar da demiş ki tamam ben bir düşüneceğim. Fikret Bey de tamam sen etraflıca düşün, hapisten çıktığında bana haber verirsin demiş.
Bir, dur bir sakin ol, gel gel bir oturalım şöyle gel. Aa, şaşırdım vallahi. Bu adam durup dururken niye böyle bir konuşma yaptı ki?
A- aslında çok da durup dururken olmadı.
Hı. Sen istedin değil mi? O da hemen kabul etti.
Etti.
Bu adam ya sana sırılsıklam aşık ya da kesin bunadı. İnşallah bunamıştır.
Sırma. Ben aslında sana şey soracağım.
Sor.
Sen Zekkar'la evlenmeden önce çocuk doğurmuşsun ya. Onu nasıl Zekkar? Ya anladın sen işte. Anlamadı.
Ben doğum yaptıktan sonra annem alıp beni bir doktora götürdü.
Oluyor muymuş öyle?
Oluyormuş.
Anlamadı yani.
Anlamadım.
Aa, Seyit geldi Erdal Bey'in arabasıyla. Ama galiba Erdal Bey yok.
Bir şey mi oldu acaba?
Oğlum hayırdır bu saatte? E, Erdal Bey yok. Nerede?
İçeri geçelim, anlatacağım. Erdal abi bundan sonra bu evde kalmayacak.
Aa, e hayırdır? Ne oldu?
Biliyorsunuz o Güneş'in öz amcası.
Hı?
Yasal olarak işlerin başına o geçti. Ve durumlardan ötürü de Güneş'e biraz göz kulak olması gerekiyor. O yüzden o eve yerleşti.
Deme. Ben anlamıştım zaten Erdal Bey'de bir sır olduğunu.
E biz ne olacağız peki?
Biz şimdilik bu evde kalacağız. Ha bu arada ben valiliği bıraktım anne. Ben de Erdal abiyle çalışacağım.
Hayırlısı olsun oğlum.
İnşallah.